Yasa on dokuz. Kiminle dans ettiğinizi iyi bilin. Asla yanlış kişinin ayağına basmayın. Hüküm. Dünyada çok çeşitli insan vardır ve hepsinin sizin stratejilerinize aynı şekilde karşılık vermesini bekleyemezsiniz. Bazı insanları aldatır ya da kötü duruma düşürürseniz, hayatlarının geri kalanını intikam almaya çalışarak geçireceklerdir. Kuzu postu içinde kurtlar vardır. O halde kurbanlarınızı ve rakiplerinizi dikkatle seçmelisiniz. Asla yanlış kişiyi kızdırmayın ya da aldatmayın. Rakipler, enayiler ve kurbanlar. Giriş tipolojisi. Güce yükselişinizde pek çok rakip, enayi ve kurban tipiyle karşılaşacaksınız. Güç sanatının en üstün şekli, kurtla kuzuyu, tilkiyle tavşanı, atmacayla akbabayı birbirinden ayırmaktır. Bu ayrımı iyi yaparsanız, kimseyi çok fazla zorlamanıza gerek kalmadan başarılı olursunuz. Ama yolunuza kim çıkarsa çıksın körlemesine uğraşmaya kalkarsanız, hayatınız boyunca büyük acı çekersiniz. Tabii o kadar uzun yaşarsanız. İnsan tiplerini iyi tanımak ve buna uygun davranmak çok önemlidir. Aşağıdakiler ormandaki en tehlikeli ve en zor lokma olan tipleridir. Kibirli ve gururlu adam. Başlangıçta saklasa da bu adamın alıngan gururu onu çok tehlikeli kılar. Algılanan herhangi bir hakaret, şiddet dolu bir intikama yol açacaktır. Siz kendi kendinize, ama ben partide herkes sarhoşken yalnızca şunu şunu dedim diyebilirsiniz. Fark etmez. Onun aşırı tepkilerinin ardında bir mantık yoktur. Bu yüzden onu anlamaya çalışarak zaman kaybetmeyin. Bir kişiyle olan ilişkinizin herhangi bir noktasında aşırı duyarlılık ve aşırı etkin bir gurur hissederseniz kaçın. O kişiden umduğunuz şey her neyse değmez. Umutsuz derecede güvensiz adam. Bu adam kibirli ve gururlu tiple bağlantılıdır ama daha az haşindir ve fark edilmesi zordur. Egosu kırılgandır. Benlik algısı güvensizdir. Eğer aldatıldığını ya da saldırıldığını hissederse acısı ağır ağır kaynayacaktır. Sizin fark edeceğiniz bir büyüklüğe ulaşmasının çok uzun zaman alacağı minik ısırıklarla saldıracaktır. Eğer böyle bir adamı aldattığınızı ya da ona saldırdığınızı fark ederseniz, uzun süre ortadan kaybolun. Onun etrafında durmayın, yoksa ufak lokmalarla ölüme götürecektir sizi. Bay Şüphe, yukarıdaki türlerin başka bir çeşidi, gelecekteki Joe Stalin. Diğer insanlarda görmek istediğini, genellikle de en kötüsünü görür, herkesin onun peşinde olduğunu hayal eder. Bay Şüphe aslında bu üçü içinde en az tehlikeli olanıdır. Dengesi gerçekten bozulduğunda aldatılması çok kolaydır. Tıpkı Stalin'in sürekli olarak aldatıldığı gibi. Diğer insanların aleyhine dönmesi için şüpheci yapısı üzerinde oynayın. Ama şüphesinin hedefi
Uzun beli olan bir yılan.
Eğer incitilir ya da aldatılırsa, bu adam yüzeyde bir öfke göstermeyecektir. Tahminlerde bulunacak ve bekleyecektir. Sonra durumu tersine çevirme konumuna geldiğinde soğukkanlı bir kurnazlıkla intikam alacaktır. Bu adamı hayatın diğer alanlarındaki hesaplamaları ve kurnazlıklarıyla tanıyın. Genellikle soğuk ve duygusuzdur. Bu yılana iki kez dikkat edin ve eğer onu her nasılsa incittiyseniz ya tamamen kafasını ezin ya da kendinizden uzak tutun. Sade, iddiasız ve çoğunlukla zeki olmayan adam. Ah, böyle kışkırtıcı bir kurban bulduğunuzda kulaklarınız dikilir. Ama bu adamı kandırmak sizin sandığınızdan çok daha zordur. Bir hileye kapılmak zeka ve hayal gücü gerektirir. Pek keskin zekalı olmayan adam yemi yutmayacak, çünkü anlamayacaktır. Bu kadar uyanık değildir o. Bu adamdan gelecek tehlike size zarar vermesi ya da intikam alması değil. Onu kandırmaya çalışırken zamanınızı, enerjinizi, kaynaklarınızı, hatta aklınızı ziyan etmenizdir. Hedefiniz için bir test hazırlayın. Bir fıkra, bir espri. Eğer tepkisi sözcüklerin gerçek anlamına yönelikse, bu tiple karşı karşıyasınız. Riski göze alıyorsanız devam edin. Çan Budist klasiklerinden, gökyüzündeki yıldırımdan alıntı. Yasayı çiğnemeler. Birinci çiğneme. on üçüncü yüzyılın ilk bölümünde Khwarezm Şahı Muhammed, birçok savaştan sonra batıda bugünkü Türkiye'den güneyde Afganistan'a uzanan dev bir imparatorluk kurmayı başardı. İmparatorluğun merkezi Büyük Asya başkenti Semerkant'tı. Şah'ın güçlü, iyi eğitilmiş bir ordusu vardı ve birkaç gün içinde iki yüz bin savaşçıyı harekete geçirebilirdi. bir yirmi bir dokuzda Doğu'nun yeni aşiret lideri Cengiz Han'dan bir elçi geldi Muhammed'e. Elçi Muhammed'e Han'ın küçük ama gelişmekte olan Moğol İmparatorluğundan en iyi hediyeleri getirmişti. Cengiz Han, Avrupa'ya giden İpek yolunu yeniden açmak istiyor. Muhammed'le paylaşmayı öneriyor ve iki imparatorluk arasındaki barışı vaat ediyordu. Muhammed bu doğulu zıpçıktıyı tanımıyordu ama kendisinden üstün olduğu kesin olan biriyle böyle eşitiymiş gibi konuşmaya çalıştığına göre son derece küstah biri olmalıydı. Cengiz Han tekrar denedi. Bu kez Çin'den yağmaladığı en nadide eşyalarla dolu yüzlerce deve kervanı göndermişti. Ama kervan Muhammed'e ulaşmadan önce Semerkand'ın sınırındaki bölgenin valisi Nalçik bunları kendisi için alıkoydu ve liderlerini idam ettirdi. Cengiz Han bunun bir hata olduğuna emindi. Nalçik, Muhammed'in onayı olmaksızın hareket etmiş olmalıydı. Muhammed'e bir heyet daha gönderip teklifini yineledi ve valinin cezalandırılmasını istedi. Bu kez Muhammed'in kendisi elçilerden birinin kafasını uçurdu ve diğer ikisini kafalarını tıraş ederek geri gönderdi. Moğol geleneklerine göre korkunç bir aşağılamaydı bu. Han Şah'a bir mesaj gönderdi.
Savaşı seçtin. Ne olacaksa olacak ve ne olacağını henüz bilmiyoruz. Yalnızca Tanrı biliyor. Güçlerini harekete geçirerek bin iki yüz yirmide Linalçik'in ülkesine saldırdı, başkenti ele geçirdi, valiyi yakalayıp gözlerine ve kulaklarına erimiş metal dökülerek idamını emretti. Sonraki bir yıl içinde Cengiz Han, Şah'ın çok daha geniş ordusu için bir dizi gerillavari harekat gerçekleştirdi. Yöntemi o dönem için çok yeniydi. Askerleri at sırtında çok hızlı hareket edebiliyorlar ve at üzerindeyken yayla ok kullanabiliyorlardı. Güçlerinin hızı ve esnekliği, hareketlerinin amacı ve yönü konusunda Muhammed'i aldatmasını sağlıyordu. Sonunda ilk kez Semerkand'ı kuşatmayı başarıp kenti ele geçirdi. Muhammed kaçtı ve bir yıl sonra öldü. Büyük İmparatorluğu yıkıldı, yok oldu. Cengiz Han, Semerkant'ın, İpek Yolu'nun ve Kuzey Asya'nın büyük bölümünün tek hakimi oldu. Lope de Aguirre'nin intikamı. Garcilaso de la Vega'nın kayıtlarında Lope de Aguirre karakterine bol bol yer verilmiştir. De la Vega, bin beş yüz kırk sekizde Aguirre'nin Potosi madenlerinden Bolivya, Kraliyet Hazine Deposu'na giderken Hintli kölelere eşlik eden asker müfrezesinin bir üyesi olduğunu anlatmaktadır. Hintliler büyük miktarlarda gümüşü yasa dışı olarak taşıyorlardı. Yerel yetkililer Aguirre'yi tutuklayarak Hintlilere zulüm yaptıkları için iki yüz kırbaç cezasına mahkum ettiler. Cezayı alan asker Aguirre, yargıca kendisini kırbaçlamak yerine öldürmelerini rica etti çünkü doğuştan bir centilmendi o, bunun yargıç üzerinde bir etkisi olmadı ve cezanın gerçekleştirilmesini emretti. Cellat hapishaneye gelip Aguirre'ye cezasını uyguladı. Aguirre serbest bırakıldığında kendisini bu cezaya çarptıran yargıç, Esquivel'i öldüreceğini söyledi. Esquivel'in makamındaki görevi bitti ve dokuz yüz mil uzaklıktaki Lima'ya kaçtı. Fakat on beş gün içinde Aguirre onun izini buldu. Korkmuş yargıç, bin iki yüz millik bir yolculuğa çıkarak Quito'ya kaçtı ve yirmi gün içinde Aguirre geldi. Garcilaso'ya göre, Esquivel onun geldiğini öğrenince bin beş yüz mil uzaktaki Cusco'ya kaçtı. Ama birkaç gün içinde çıplak ayakla yürüyerek yolculuk yapan Aguirre de geldi. Aguirre, kırbaçlı adamın ata binmeye ve başkalarının göreceği bir yerde bulunmaya hiç hakkı olmadığını söylüyordu. Bu şekilde Aguirre yargıcını üç yıl dört ay boyunca takip etti. Takipten yorulan Esquivel sıkı bir disiplinle yönetilen Cusco kentinde kaldı, böylece Aguirre'ye karşı güvenlikte olacağını düşünüyordu. Katedralin yanında bir ev tuttu. Yanında kılıcıyla hançeri olmadan asla evden dışarı
Yordu. Bir pazartesi günü öğleden sonra Aguirre eve girdi ve her tarafı aradıktan sonra yargıcı iç odalardan birinde masada başı kitabının üzerine düşmüş uyurken buldu. Onu bıçaklayıp öldürdü. Sonra evden çıkmaya hazırlanırken kapıda durdu. İçeride şapkasını unuttuğunu anımsamıştı. Geri dönüp şapkasını alma gibi çılgınca bir cüret gösterisinden sonra sokakta yürümeye başladı.
Altın Hayal, El Dorado'yu Arayanlar, Walker Chapman, bin dokuz yüz altmış yedi. Yorum. Uğraştığınız kişinin sizden daha zayıf veya önemsiz olduğunu varsaymayın asla. Bazı insanların bir şeye kızmaları biraz zaman alır. Siz de onların derilerinin kalınlığını yanlış yargılar ve onlara hakaret etmiş olmanız konusunda endişelenmezsiniz. Ama onur ve gururlarını incitirseniz, öfkelerinin yavaşlığına bakılırsa, çok ani ve aşırı gibi görünen şiddete boğarlar sizi. Eğer insanları geri çevirmek isterseniz, bunu kibarca ve saygılı bir şekilde yapmak en iyisidir. İstekleri küstah veya teklifleri gülünç olsa bile. Onları daha iyi tanıyana dek asla hakaretle geri çevirmeyin. Dans ettiğiniz kişi Cengiz Han olabilir. İkinci çiğneme. yüz doksan bir. Onluların sonunda Amerika'daki en iyi dolandırıcıların bir kısmı merkezi Denver, Colorado'da olan bir dolandırıcı şebekesi kurdu. Kış aylarında güney eyaletlerine yayılıyor, işlerini gerçekleştiriyorlardı. bin dokuz yüz yirmide şebekenin başı Joe Fury, Teksas'ta dolaşıyor, klasik dolandırıcılık oyunlarıyla yüz binlerce dolar kazanıyordu. Fort Worth'te büyük bir sığır çiftliği olan J. Frank Norfleet adında bir adamla karşılaştı. Norfleet zokayı yuttu. Gelecek olan zenginliğe inanarak banka hesabı boşaltıldı ve kırk beş bin doları Fury ile yandaşlarının eline teslim etti. Birkaç gün sonra gazete kırpıntılarının etrafına sarılmış olan birkaç gerçek dolardan oluşan milyonlarını ona teslim ettiler. Fury ve adamları böyle aldatmacaları yüzlerce kez tekrarlamışlardı. Kandırılan kişi aptallığından o derece utanırdı ki sessizce dersini alır ve kaybını kabul ederdi. Ama Norfleet diğer enayiler gibi değildi. Polise gitti ama polis yapabilecekleri çok az şey olduğunu söyledi. O halde o insanların peşine ben düşeceğim dedi dedektiflere. Onları yakalayacağım, hayatımın geri kalanını bu işe harcamam gerekse bile. Norfleet ülkeyi karış karış gezip aynı oyunla kandırılan başkalarını ararken karısı çiftliğin işlerini yüklendi. Kandırılan bir kişi daha ortaya çıktı ve ikisi dolandırıcılardan birini San Francisco'da bulup hapse attırmayı başardı. Adam uzun süre hapis yatmaktansa intihar etmeyi yeğledi.
Norfleet devam etti. Bir başka dolandırıcının izini Montana'ya kadar sürdü, onu bir sığır gibi bağladı ve kasaba hapishanesine kadar çamurlu sokaklarda sürükledi. Joe Fury ve onun sağ kolu W B Spencer'ı bulmak için yalnızca ülke içinde dolaşmakla kalmayıp İngiltere, Kanada ve Meksika'ya kadar gitti. Norfleet, Spencer'ı Montreal'de bularak sokaklarda kovaladı. Spencer kaçtı fakat çiftçi onu Salt Lake City'de yakaladı. Norfleet'in öfkesindense kanunun merhametini tercih eden Spencer teslim oldu.
Norfleet, Fury'yi Jacksonville'e, Florida'da buldu ve oradaki adaletle yüzleşmesi için şahsen Teksas'a getirdi. Ama orada da durmadı. Bütün şebekeyi dağıtmaya kararlı bir şekilde Denver'a kadar devam etti. Yalnızca büyük miktarlarda paralar değil, hayatının bir yılını daha harcayarak bütün şebeke elemanlarını bulup hapse attırmayı başardı. Hatta yakalayamadığı bazıları ondan o kadar korkmuşlardı ki kendileri teslim oldular. Beş yıllık bir avdan sonra Norfleet, tek başına ülkenin en büyük dolandırıcı şebekesini yok etmeyi başardı. Bu çaba iflas etmesine ve evliliğinin bozulmasına neden oldu ama tatmin olmuş bir adam olarak öldü.
Karga ve koyun baş belası. Karga koyunun sırtına oturdu. Koyun istemese de kargayı uzunca bir süre ileri geri taşıdı ve en sonunda eğer bir köpeğe bu şekilde davransaydın dişlerinin tadını alırdım dedi. Karga şöyle cevap verdi. Ben zayıfı hor görür, güçlüye teslim olurum. Kime zorbalık edeceğimi, kime iltifat edeceğimi bilirim. Böylece hayatımı uzun yıllar sürdürmeyi ümit ediyorum. Ezop Masalları, Mezeryoncu altıncı yüzyıl.
Yorum. Çoğu insan dolandırılmanın verdiği aşağılanmayı büyük bir sabırla kabullenir. Derslerini alırlar. Bedava yemek gibi bir şey olmadığını ve kolay para kazanmak için duydukları hırsla kandırıldıklarını kabul ederler. Ama bazıları ilaçlarını almayı reddederler. Kendi saflıkları ve para hırsları üzerinde düşünmek yerine kendilerini tamamen masum kurbanlar olarak görürler. Bu tür insanlar adalet ve dürüstlük savaşçıları gibi görünürler ama aslında kendilerine hiç güvenleri yoktur. Kandırılmak, dolandırılmak kendilerine karşı duydukları şüpheyi harekete geçirir ve bu zararı onarmak için umutsuzca çabalarlar. Norfleet'in çiftliğine konan ipotek, evliliğinin çöküşü, yıllarca borç almak ve ucuz otellere kalmak zorunda olması, kandırılmışlığının utancı için aldığı intikama değer miydi? Dünyadaki Northfleet'ler için utançlarının üstesinden gelmek her türlü bedele değer. Bütün insanların özgüvensizlikleri vardır ve genellikle bir enayiyi kandırmanın en iyi yolu, onun özgüvensizliği üzerine oynamaktır. Ama güç alanında her şey bir derece meselesidir ve diğerlerinden daha özgüvensiz bir kişi büyük tehlike arz eder. Uyanık olun. Herhangi bir aldatmaca ya da hile kullanıyorsanız, hedef olarak hakarete uğramış gibi karşılık verecektir. Eğer bu tiple karşı karşıya olduğunuzdan şüphelenirseniz başka bir kurban bulun. Üçüncü çiğneme. Mo önce diye beşinci yüzyılda Çin, bugünkü Çin, Prensi Chung Er sürgüne gönderilmişti.
Evine dönebileceği ve prens hayatını tekrar yaşayabileceği zamanı beklerken, mütevazı bir hayat, hatta bazen yoksulluk içinde yaşadı. Bir keresinde Çeng ülkesinden geçerken, onun kim olduğunu bilmeyen hükümdar kendisine çok kaba davrandı. Hükümdarın yardımcısı Shu Chan bunu görünce, bu adam değerli bir prenstir, majesteleri, ona büyük bir nezaket gösterin. Böylece onu minnet altında bırakın, dedi. Ama prensin aşağı konumunu gören hükümdar bu sözlere aldırmadı ve prensi tekrar aşağıladı. Shu Chang efendisini tekrar uyardı. Majesteleri, eğer Chunger'e nezaketle davranmayacaksanız gelecekteki tehlikeleri önlemek için onu öldürmelisiniz dedi. Hükümdar onunla yalnızca alay etti. Yıllar sonra prens nihayet ülkesine dönebildiğinde şartları büyük ölçüde değişmişti. Yoksulluk yıllarında kimin kendisine nazik davrandığını, kimin saygısız olduğunu unutmamıştı. Hele Çeng hükümdarının kendisine davranışı hiç aklından çıkmıyordu. İlk fırsatta büyük bir ordu toplayıp Çeng'e yürüdü. Sekiz şehrini ele geçirdi, krallığı yerle bir etti ve hükümdarını sürgüne gönderdi. Yorum. Kiminle dans ettiğinizden asla emin olamazsınız. Bugün çok az önem ve anlam taşıyan birisi, yarın çok büyük bir güç sahibi olabilir. Hayatlarımızda çok fazla şeyi unuturuz. Ama bir hakareti asla unutmayız. Çeng hükümdarı Prens Chunker'in güçlü bir belleğe sahip hırslı, hesapçı, kurnaz bir pip olduğunu nereden bilebilirdi? Gerçekten bunu bilmesinin bir yolu olmadığını söyleyebilirsiniz. Ama bir yolu olmadığı için kadere meydan okumamak daha iyi olabilir. Bir kişiyi gereksiz yere aşağılamayla bir şey kazanılamaz. Aşağılama isteğinizi yutun. Karşınızdaki kişi zayıf görünse bile. Alacağınız tatmin, o kişi bir gün güçlü bir konuma geçerse göreceğiniz zarara kıyasla çok az olacaktır. Dördüncü çiğneme. bin dokuz yüz yirmi yılı, Amerikalı sanat eseri satıcıları için özellikle kötü bir yıl olmuştu. Büyük alıcılar, önceki yüzyılın hırsız baron kuşağı, sinek gibi öldükleri bir yaşa ulaşmışlardı ve onların yerini alacak yeni milyonerler gelmiyordu. İşler o kadar kötüydü ki çok sayıda büyük satıcı kaynaklarını birleştirmeye karar verdi. Bu daha önce hiç duyulmamış bir şeydi. Çünkü sanat eseri satıcıları birbirleriyle kedi köpek gibi geçinirlerdi. Amerika'nın en büyük iş adamlarına eser satan Joseph Duveen, o yıl herkesten daha fazla sıkıntı çekiyordu. Bu yüzden bu ittifaka uymaya karar verdi. Grup ülkedeki en büyük beş satıcıdan oluşuyordu.
Etraflarına bakıp yeni müşteriler ararken en büyük umutlarının Amerika'nın en zengin adamı Henry Ford olduğuna karar verdiler. Ford henüz sanat piyasasına girmemişti ve o kadar büyük bir hedefti ki birlikte çalışmaları akıllıcaydı. Satıcılar, dünyadaki bir sıfır büyük tablo, tesadüfen hepsi ellerinde vardı, adı altında bir liste oluşturmaya ve bunları Ford'a teklif etmeye karar verdiler. Tek bir alımla dünyanın en büyük koleksiyoncusu olabilirdi. Grup muhteşem bir hedef oluşturmak için haftalarca çalıştı. Tabloların çok iyi çekilmiş fotoğraflarını içeren üç ciltlik bir kitap takımı ve her resmi akademik anlamda açıklayan metinleri hazırladı. Sonra Ford'u Dearborn, Michigan'daki evinde ziyaret ettiler. Orada evin sadeliği karşısında büyük bir şaşkınlık yaşadılar. Bay Ford açıkça görüldüğü üzere gösterişten son derece uzak bir adamdı. Ford onları çalışma odasına kabul etti. Kitaplara bakarak şaşkınlık ve memnuniyetini ifade etti. Heyecanlı satıcılar kısa süre içinde kasalarına girecek olan milyonların hayalini kurmaya başladılar. Ama Ford sonunda kitaplardan başını kaldırdığında şunları söyledi. Beyler, böylesi güzel resimlerin bulunduğu bu tür güzel kitaplar çok para ediyor olmalı. Duveen şaşkınlık içinde ama Bay Ford dedi. Sizin bunları almanızı beklemiyoruz. Biz bunları sizin için oluşturduk. Size resimleri gösterebilmek için. Bu kitaplar bizim size hediyemiz. Ford şaşırmıştı. Beyler dedi, çok naziksiniz ama yabancılardan böyle güzel, böyle pahalı hediyeleri nasıl kabul edebileceğimi bilmiyorum. Duveen kitaptaki resimlerin Ford'a satmayı umdukları tabloların kopyaları olduğunu açıkladı. Ama beyler, dedi Ford, bu kitaptakiler bu kadar güzelken orijinal resimleri ne yapayım ki? Yorum, Joseph Duveen kurbanlarını ve müşterilerini önceden incelediğini, onlarla henüz karşılaşmadan çok önce zayıflıklarını ve zevklerinin garipliğini öğrendiğini söyleyerek gururlanırdı. Umutsuzluk içinde hareket ederek Henry Ford konusunda bu taktiği bir kez bırakmıştı. Vardığı bu yanlış hükümden kurtulması, zihinsel ve parasal olarak aylar sürmüştü. Ford girilen çabaya değmeyecek, gösterişi sevmeyen sade bir kişiydi. Aldatılmasına yetecek kadar hayal gücü olmayanlara somut bir örnekti. O andan itibaren Duveen enerjisini dünyadaki Mellon ve Morgan'lara çevirdi, tuzağına yakalanacak kadar kurnaz olan tiplere.